Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Hemen gösteriyorum. 16.000 kupa oldum tabii ki de. Birkaç günde. Neyse hemen başlayacağız. Ha bir de geldik buralara kadar. Görüyorsunuz. Şimdi sizinle birlikte bunu getirmeye çalışacağız. Çok az kaldı. Ama görevlerim de yok ki. Bir bakayım. Yok, anca şu 10 kez falan bir şey diyor da. <coughs> Arkadaşlar bir şey demeyeceğim. Böyle daha iyi mi? Böyle bulanık mı görünüyor? Işıkta daha iyi görünüyor sesim. Ama hemen başlamak istiyorum. Sizinle böyle konuşarak videolar çekmek çok güzel. Hemen başlayalım. Crow'la başlayayım ilk. Arkadaşlar geliyor. Girdi. Şöyle billerin kapışmalarına giriyorum ben. Tamam. Arkadaşlar zıpladı görüyoruz. Turu kazandık arkadaşlar. Yeah. Yes. Arkadaşlar. Aha birisinin üstüne indim. Ah be, öldüm arkadaşlar. Basit bir şey. Tabi bunların sonlarında galiba bir şeyler izletebilirim size. Arkadaşlar size gel. Şimdi ben şu an öldüğüm için gerek yok. Bir yenemediler ya. Onlar gelse biz yensek bir sıkıntı olmaz. Biz yensek biz yeneceğiz. Evet, burada.
Arkadaşlar bir şey beceremiyorlar. Salak ya. Kafayı yemiş bu bizimki. Şu an ikimiz de bir bir gidecek. Arkadaşlar kafam sinek geldiği için yine öldüm. İnşallah biz yeneriz. Amin. Ben olmadan hiç kimse bir şey yapamaz. Arkadaşlar böyle izleyin. Arkadaşlar flash'tan hızlı. Yenildik arkadaşlar. Arkadaşlar tahminleriniz ne? Yenecek miyiz, yenmeyecek miyiz bu soru? Bu turda kimi alayım? Yine Crow olsun. Arkadaşlar çok geliştim hatta. 30 oldu, 30 30. 30 oldu, hala alamadım. 20 elmasım var. 30 elmasım olsa direkt alacağım. Ama bak 10. Bak girdim. Girdim elmaslara 30 tane al diyor ya. Hemen başlıyoruz. Bakın başladık. Arkadaşlar ben sizin için böyle oynamayı denedim ben. Arkadaşlar oynanmıyor ya. Ey Allah. Öldüm arkadaşlar. Hemen. Ben zaten izleyeyim. Arkadaşlar siz biliyor musunuz? Bakın benim bilgisayarım var ama bilgisayarda video çekemediğim için. Burada telefon tabletlerden çekiyorum. Ama buna da bir çözüm, kamera falan alacağım sizin için. Şöyle şuraya üstte.
Ana başlamışız ya, niye haber vermiyorsun? Baba baba tam üstüne. Onlarda da Crow var. <laughs> Yenildi. Hadi bu turu siz kazanın. Ay biz kazan. Tam bir söyledi hadi. Son bir kişi kaldı. İki kişisiniz. Arkadaşlar Galatasaraylı olanlar like atsın. Ay kafam işte. Galatasaraylı olanlar abone olsun. Fenerbahçe olanlar yorum atsın ve Beşiktaşlı olanlar da beğeni atsın. Trabzonlu olanlar da hepsini yapsın. Bizimkilerden birisi ölmüş. Ay arkadaşlar yenildik ya. Yemin ederim kafayı yiyeceğim ya. Arkadaşlar son bir karakteri aldım. Efsanevi 3 tane var da efsanevilerden mi alsam? Arkadaşlar tabii ben sizin için bu geliştiriyorum. Bakın bir dakika. Mesela bakın iki tanesini max yaptım. Dur. Buradaki efsanevi var ya, işte onda da şey yaptım. Onu açtım. Bu var ya, bu. Bunun burnu çıkarttı. Gördüğünüz gibi. Mesela ben bunu bilmiyordum. Bir geldim karakterlere bakıyordum. Bir girdim bu karaktere. Normale getireyim siz böyle anlayın. Bir aldım bu karakteri. Bir baktım. Bunu da açmışım. Şimdi biraz daha bakacağım. Hemen bakıyorum.
Arkadaşlar arkadaşlarımı çağıracağım. Gelmiyorlar ki. Hiç mi yok ya? Hiç kimse gelmiyor arkadaşlar. Neyse beşli yapalım bu sefer. Arkadaşlar bu sefer efsanevilerden bir de girdim oyuna. Arkadaşlar şu an arkadaşım ararsa gerçekten gelirim. Videonun ortasında. Neyse yine de video çekelim. O da bir YouTuber aslında diyordum. Arkadaşlar yine öyle aynı kapışmaya girdim ama beşlisine girdim biliyorsunuz. Bu yeni çıktı ama bu sezon bitecek herhalde, bilmiyorum. Bitmesin, güzel bu sezon aslında. Ay ölüyordum az kalsın. Bir dakika canımı doldurmam gerek. Arkadaşlar ay öldüm ya. Çok sinirliyim. Arkadaşlar olmuş. Arkadaşlar niye haber vermiyor musun? Niye haber vermiyorsunuz? Kulağım patladı ses açtım diye. Arkadaşlar yavaş yavaş uyuyorum. Hemen can doldur. Hemen hemen bakın. Oha.
Son bir dakika. Son bakın bizde iki kişi kaldı. Onunla bir kişi kaldı. Onunla şükürler şükür öldüreceğiz. Arkadaşlar can doldurmamız gerek. Arkadaşlar ben de öldüm. Ben de öldüm. Çok aha yeniden başladı. Yendik bu turu. Arkadaşlar belki diğer hesabımı da geçebilirim. Diğer hesabım kötü ama oynuyorum onunla da bazen de. Bir tanesi şu an izlediğiniz şeydi. Bak bir tek bana dalmayın. Hepiniz bana dalıyorsunuz ya. Hepsi bana dalıyor ya şaka gibi. Arkadaşlar son iki kişi kaldı. Tekim ben bir de. Arkadaşlar son bir kişi kaldı. Arkadaşlar o kadar güçlüyüm ki. Yes, geldik geldik geldik. Arkadaşlar tek tek. Yes. Yes. Oyun yıldız oyuncu onlardı.
You got juice.
Arkadaşlar çok yoruldum ya. <laughs> Diğer hesaba geçeceğim bari.
Siz bakmayın, sonra benim hesaba girersiniz. Bakın arkadaşlar, bunda az kupayım, daha yeni başlamıştım. Biraz da bunda kasalım. Tabii bunda her şey tam. Bakın daha bunda bunların ikisini bile alamadım. Bir dakika arkadaşlar. Şimdi maçı kazanayım da son hedefe geçelim. Koltuğu al. Golden kostüm yok mu tamam. Bir dakika. Tek gireyim hemen. Şu kupalardaki son hedefi alacağız. Saat bir de kaç ya? Saat 11. 16 dakika, ay 17 dakikadır sizinleyiz. Sonunda öldürdüm. Bakın artık. Çok güzel gidiyoruz. Arkadaşlar şu an diğer hesaptayım. Normalde bu Colt'la oynamayacaktım. Ama bir tek böyle eski karakterler olduğu için. 16 binlik hesabım daha güzel. Aslında benim eski hesabımda şey vardı. Ha, Spike vardı. Hemen gidip 11 olayım. Arkadaşlar birisini gördüm. Orada şu an görüyorum. Bitti. Piu, piu, piu.
Bir dakika. Arkadaş. Bismillah. Arkadaşlar arkadaşımla oynayayım. Hayır, hayır, hayır. Arkadaş senin ben yürü git. Hop, hop. Muya, muya. Muya. Şunu da yendiğimizde son hesap. Bakın arkadaşlar. Görüyorsunuz. Ama arkadaşlar hemen oynayalım da sonra bitiririz. Arkadaşlar bakın 10 olduk, 10. 10. Abi geldi geldi. Kelle paça. Bakın arkadaşlar. 12. Aha gördüm. Onda da galiba benim karakter yokmuş. Bakın arkadaşlar. Benim için risk aldığım risk. İşte bu. Arkadaşlar sürekli şu. Arkadaşlar dua edin. Lütfen dua edin. Bismillah. 100 altın çıktı gidiyor. Arkadaşlar bu sefer gerçekten dua edin. Bak dua etmediğinizi biliyorum. O yüzden ama. Bismillah. Yeter be.
Arkadaşlar hemen eski. Arkadaşlar şaka mısınız? Orada 16 binlik kupa hesabımda altın mı? Altın az. Altın az. Burada direkt 4000 olmuş. Hemen birilerini açalım.
Hashtag no filter.
Brawn and beauty. Check out my guns. Time to move to the boombox groove.
Arkadaşlar bunun şeyi yok normalde.
Lead guitar for the win!
Así me gusta. I'm so overpowered. About this. Double barrel arrow for the win.
Check out my guns!
Arkadaşlar hemen eski hesabımıza gidelim. 16 binlik kupa hesabımıza. Neyse. Hemen gösteriyorum. Burada videomuz bitiyor. Görüşürüz.